Şu anda Beachside'a doğru yaklaştık. Burası tam olarak bir Konyaaltı. Yemin ederim bu kadar benzer ya. Oh be abi, deniz başka ya. Deniz gerçekten bambaşka bir duygu. İnsana büyük ihtimalle beni çok fazla olumlu etkileyen bir şey yani deniz. Seviyorum deniz görmeyi, deniz havası solumayı. Konyaaltı değil de burası ne diyebiliriz ya buraya? Bodrum diyebiliriz. Bodrum, Bodrum. Güzel ya. Harbiden de güzel bir yerdeyim yani. Ne yapmışlar lan adamlar burayı? Adamlar ne yer yapmışlar. <laughs> Evet. Hazır mıyız? Hayat budur ya. Hayat budur. Hayat tam anlamıyla budur ya. Şu an Türkiye'de kış mı var? Çok mu soğuk? İlgilenmiyorum dostum. Abi Afganlara dönmeden aslında bir yer bulsak şöyle güzel bir video çekimi yapacağım yani buralarda. Deniz kumsal, bildiğin kum yani. Taş bir kumsal yok burada. Şimdi şöyle güzel bir yeşillik alan yapmışlar. Evet abi, şu anda gerçekten de bu insanlar bir YouTuber gördüğünün farkında değil. Belki gelecekte çok büyük bir YouTuber olacağım. Belki de silinip gideceğim ama. Abi, perfect. Yani tam anlamıyla perfect. Şöyle güzel pozlar verelim de YouTube'a çıksın ya. Deniz kısmına ilerledikçe güzel insanlar var ama burası şey yani böyle bildiğin. Ha şöyle şuraya oturup denizi seyrettiğin. Abi önümde amca var. Dur ben azıcık şöyle kayayım. Hatta şöyle kaysam daha iyi kanki. Şöyle oturup denizi seyrettiğim bir yer yani. Karşında gördüğünüz gibi böyle bir yer. Dubai sahil. Ailesiyle gelen, eşiyle dostuyla gelen herkes burada. Şimdi bu videonun asıl konusuna gireyim ben. Asıl bu videoyu çekme sebebim. Neden bu videoyu çekiyorum? Ben kimim? Bu kanal neden var? Ve ne yapacağım? Size bunlardan bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar, 2002 yılının 26 Ağustos gününde doğdum. Konya'da dünyaya geldim. Ve ortaokulumu, ilkokulumu, lisemi Konya'da bitirdim. Şimdi bu detaylara çok fazla girmek istemiyorum. Yani aşağı yukarı herkes aynı okul hayatını yaşadı. Bir şeyler yaşadı lisede olsun, ortaokulda olsun. O yüzden çok fazla okul muhabbetine girmek istemiyorum. Her neyse abi, lise, ortaokul vesaire falan bunları geçelim. Lisede şunun farkına vardım. Ya bir insan kendisinin gerçekten en iyi potansiyelini hayata geçirmesi gerekiyor. Yani bu düşünceyi her zaman kafamın bir kenarına yazdım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, kendimi nasıl değiştirebilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim veya bundan 5 sene sonra atıyorum üniversite çağında veya üniversiteden sonra ne olacak, ne olacak falan düşünceleri her insan gibi benim de kafamı çok meşgul etmeye başlamıştı zaten. Daha sonra sağlık lisesi çıkışlıyım. Lisenin son sınıfında staj yapmaya başladım hastanede. İşte röntgen çekiyordum, kan alıyordum, ne bileyim serum takıyordum vesaire vesaire, böyle çeşitli sağlık görevlerini stajyer sıfatı altında yerine getiriyordum. Fakat anladım ki bu sağlık sektörü vesaire bize göre değil. Yani ben bu sağlık sektöründe insanların bu derdiyle, tasasıyla vesaire uğraşamam abi. Zaten hasta insan psikolojisini herkes bilir. Hasta insan psikolojisi psikoloji değildir abi. Böyle bir gariptir yani hasta insanın psikolojisi. Abi ben şöyle dönsem daha iyi ya. Heh. Hasta insanın psikolojisi biliyorsunuz zaten bozuk olur. O yüzden dedim ben böyle psikolojisi bozuk insanlarla falan uğraşmak istemiyorum hiç daha fazla. Ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Dilim çok iyiydi. İngilizce dilim her zaman iyiydi. 7. sınıfta çok güzel bir öğretmenimiz vardı. Bize hamile kalmadan İngilizceyi sevdirdi. İngilizceyi öğretti. Bize temeli verdi yani. Daha sonra ben zaten hiç hayatım boyunca böyle bir Türk dizisine kilitlenip de sonuna kadar izlemedim. Kurtlar Vadisi ve Ezel hariç. Ben bunlardan harici bir dizi izlemediğim için, sürekli yabancı diziler izlediğim için zaten İngilizceye karşı dedim ki ben abi ben bu dizileri altyazı okumadan da bir tık olsa anlayabiliyorum. Fakat dedim acaba kendimi nasıl daha ileriye götürebilirim? Bu noktada babam devreye girdi. Teşekkür ediyorum buradan. Beni İngilizce kursuna yazdırdı. Dedi oğlum dedi sen dedi İngilizceyi tam bir şekilde öğrenmeni istiyorum ben. Senin hayatının her yanında işine yarayacak. Buna emin olabilirsin dedi. Tamam baba dedim. Zaten hani seviyorum İngilizceyi de. Konuşmayı da istiyorum. O zaman neden olmasın dedim ve 8. sınıftan yaklaşık galiba yok lisenin başlarında olması lazım.
Bilmiyorum yani bir zaman aralığında ben İngilizce kursuna gittim ve biliyorsunuz İngilizce, Allah'ım ne oluyor? İngilizce seviyesini biliyorsunuz zaten. Hani B1, ondan sonra B2, C1, C2 diye gider. Ben B1 başladığım kursa C1 olarak bitirdim. C1'de zaten ana dil İngilizcesi oluyor yani. Native konuşan oluyorsun. Native konuşan deyince gerçekten de İngilizce bildiğimi anlıyorsun yani. Ondan sonra karşımıza ne geldi? Üniversite zamanı geldi abi. Pandemi var tabii ki. Biz üniversite sınavına girdik. Bir derece yaptım veya yapmadım. Çok önemli değildi. Zaten ben üniversite sınavına girmeden düşünmeye başlamıştım. Ben hangi bölümlere gidebilirim? Hangi şehire gidebilirim diye düşünmeye başlamıştım. Bu dil avantajımı kullanarak ya dedim ben tercüman olacağım ya da İngiliz dili ve edebiyatı okuyacağım dedim. Ama şimdi ben edebiyatı sevmiyorum. Tercüman da sevmiyorum abi. Geriye ne kalıyor? İngilizcenin işe yarayacağı tek bir alan kalıyor. O da turizm. Tamam abi, turizm yapalım. Hayatım boyunca daha otele adım atmamışım ha. Hayatım boyunca bir tane otele gidip de tatil yaptıysam şerefsizim. Bak daha bir kere bile bir otele gidip tatil yapmadım. Tamam abi, biz bu turizm işini yapalım. Zaten dilimiz de iyi, bir şekilde kıvırırız dedim. Üniversite sınavına girdim. Akdeniz Üniversitesi'nin tutturacağım bir puan yaptım ve çıktım. Daha fazlasına gerek yok yani açıkçası. Matematikte falan bir doğru mu ne vardı yani, öyle diyeyim. Bir doğru olmayınca zaten sınav geçersiz sayılıyor aldığım bütün puan muan. Hiçbir üniversiteye yerleşemiyorsun. Adam da ne güzel video çekiyor la orada. Adam ne çekti be videoyu. Helal olsun be. Her neyse, baktım ki turizm ben yapabileceğim abi. Geliyor da üniversite bölüm. Oo, burnunuz çok güzelmiş. Bölüm geliyor. Tamam biz yapalım bu işi. O zamanlar bir kız arkadaşım vardı. Ben bu durumu ona açtım. Dedim böyle böyle ben Antalya'da turizm okumayı düşünüyorum. Ve dedim ki uzun ilişki yapamam, uzun mesafeli ilişki yapamam ben seninle. Eğer hani kabul ediyorsan Antalya'ya gidelim beraber. Orada ne bileyim beraber eve çıkarız, bir şeyler kurarız, bir şeyler düşünürüz. Öyle gelişir diye ona da açtım bu mevzuyu. O da dedi ki tamam dedi, olur dedi. Zaten ben de Konya'dan gitmek istiyorum. Onun da öyle bir düşüncesi vardı yani. Yani ben nereye gidersem zaten nasıl diyeyim yani birbirimizi çok seviyorduk abi gerçekten de. Hani ayrılmak istemiyorduk yani birbirimizden. Dolayısıyla da böyle bir şey ortaya attım ve o da kabul etti. Ama benden bir yaş küçüktü. Zaten araya pandemi girdiği için de ben üniversiteye direkt başlayamadım abi. Üniversiteye direkt başlayamadım. İlk başta uzaktan eğitim falan bir şeyler dediler. Ben dedim ki abi dedim hayatımda bir kere üniversiteye gidiyorum. Dedim ben onu da uzaktan okumam dedim ve bir sene dondurdum kaydımı.
Kaydımı bir sene dondurduktan sonra arkadaşlar işte kız arkadaşım da o zaman o bir sene içerisinde üniversite sınavına girdi. O da Akdeniz Üniversitesi'nde moda tasarım tutturdu. Daha sonra biz beraber Antalya'ya taşındık. Tabii derme çatma bir ev. Ev de değil. İş hanında bir yer yani. İş hanını bir ofisi eve çevirmişler. 1+1 25 metrekare bir yer yani, öyle düşün. Bir oda kadar bir yer. Bir tane mutfağımız var. Mutfakla birleşik koridor var yani, atıyorum yani 1+1 ya mesela. Koridor yani, hiçbir şekilde sen oraya koltuk atamazsın, oturamazsın. Zaten oturma odasında da bir tane koltuğumuz var, çekyat oluyor. Karşıda televizyon var, bir tane de klimam var. Tamam, o evin içi çok güzel döşeliydi mesela. Yani adamlar yeni baştan yaptığı için evde kalması keyif veriyordu ama abi yatağım bile yoktu yani benim, anladın mı? Neyse biz zaten orada bir ay falan dayanabildik. Daha sonra ayrıldık. O başka bir yolu seçti, ben başka bir yolu seçtim. Benim seçtiğim yol biraz daha nasıldı biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ben bu hayatta gerçekten kendimi zorlamayı seçtim her zaman. Yani sınırlarımın neresi olduğunu görmek istedim her zaman. Ve ne oldu? Bir arkadaş çevrem vardı üniversitede. Aynı sınıfta Recep ve Mehmet, zaten bunları bu arkadaşlarım hala seviyorum. Zaten görüşmüyoruz pek fazla artık ben Dubai'de olduğum için ama çok uzun yıllar biz beraber yaşadık. Mehmet, Yavuz, Mete, ondan sonra Recep'in abisi Mücahit abi. Biz çok uzun seneler beraber yaşadık. Her neyse ben daha sonrasında arkadaşlar bu Recep ve Yavuz denilen arkadaşımız demişler ki ulan bize yurt çıkmadı. Biz de ev tutacağız mecbur, nerede kalacağız? Demişler ki orada gezinirken işte bir tane çay ocağı görüyorlar abi. Bak hikaye bak. Nerede? Bak neredeyim, ne anlatıyorum yani, düşün. Neyse bunlar işte çay ocağı kiralamışlar. Çay ocağının üstü de depo. Ama böyle çok kötü bir yer değil yani. Parkeleri var, ne bileyim duvarı boyalı vesaire. Güzel bir yer yani açıkçası. Ama hiçbir eşya yok tabii. Onlar 3 yatak 3 yatak bir şeyler almışlar, atmışlar. Alt katı da kiralamışlar. Çay ocağı olarak işletecekler. Hem harçlık çıkaracaklar hem kalacak yeri karşılayacaklar yani. Böyle diyeyim ben size. Ben kız arkadaşımla ayrılınca tabii bir ay falan kendim yaşadım. Ondan sonra masraflar çok ağır gelmeye başladı bana. Ben dedim arkadaşlar dedim hani böyle böyle bir durum var. Sizin yanınıza gelmek istiyorum. Onlar da tamam gel dediler. O zamanın parasıyla aylık 800 TL falan bir şey veriyordum. Faturalar dahil. Kira beraber 800 TL bir şey veriyordum. Onların yanında yaşamaya başladım. Yani arkadaşlar yattığım yatak diyorum ama yani yattığım bir yatak yoktu. Yani ne denir abi? Bazam yok zaten, tamam mı? Bir tane yatak süngerim var. Onu yere atmışım böyle. Bir şekilde orada yatıyorum yani. Zaten o dönemlerde zaten ben de çok karışık. Yani bu mevzulara belki sonra girerim. Yani pek Olumlu bir koşullarda gelmedim yani buralara. Her neyse otel sezonu açıldı. Bu otel sektörüne nasıl girdim abi ben? Bir arkadaşın arkadaşıyla tanıştım. Dedi ki oğlum dedi böyle böyle bir otel var. Böyle böyle bir şeyler var. Bu paralar dönüyor. Haberin olsun. Lojman var. Artı Türkiye'nin en lüks ve en iyi oteli dedi bana. Ben dedim oha lan çok iyi. Biraz daha bahsetsene bu olaydan. İşte dedi ben barda çalışıyorum. Şu an dedi bir restoranda çalışıyorum. Restoranın barında çalışıyorum. Ama dedi şu anda dedi komi arıyorlar dedi. Haberin olsun dedi. Tamam dedim, bana dedim müdürle bir görüşme ayarlayabilir misin dedim. Ayarlarsan görüşürüm dedim. Çünkü hani İngilizcem iyi, turizm okuyorum. Bir nevi kendimden eminim yani. Gireceğime dair güvencim kendime tam. Biraz da tabii şüphe var. İlla ki var. Olacak mı olmayacak mı? Her neyse işte gel zaman git zaman falan biz müdürle görüştük. Ben de hazırlandım, tıraş oldum, ne bileyim takım elbise giydim falan, hop kemere atladım abi otelin oraya. Müdürle görüştük. Dedi kardeşim dedi böyle böyle. Bu arada üniversitede part time iş yapıyordum abi. Bunu söylemeyi unuttum. Üniversitenin ilk senesinde bizim Antalya'da çok tarihi bir restoran var. Parlak Restoran. 1954'ten beri açık. Konsepti tarihi olduğu için hani bir nevi lüks bir konsepte giriyor yani. Eski bir restoran. Orada çalıştım, orada komilik yaptım. Tecrübemi orada edindim. Bana sonra dediler ki kardeşim dedi tamam dedi sen dedi böyle böyle bir yerde çalışıyor olabilirsin ama dedi sen otelde hiç çalışmamışsın. Bizim operasyonumuz ağır yani dedi. Haberin olsun. Ben de güven tam abi. Yani ben yapacağım bu işi, başka bir çaresi yok zaten. Dedim ki ben yaparım, sıkıntı yok. İşi kaptık abi. Maxwell'e girdik. Maxwell'de falan 3 ay 4 ay bir şey çalıştım. Güzel bir para biriktirdim. Sonra üniversitede kendi başıma bir yere çıkmaya çalıştım yine. Bir yere çıktım abi. Fakat o çıktığım yer bir apart dairesiydi. Yani nasıl diyeyim size, aylık kira veriyorsun abi. Aylık kira veriyorsun ve kalıyorsun. Günlük bazdan hesaplıyorlar. O zaman ucuzdu yani. Aylık 3000 lira vesaire bir şey verecektim. Benim cebimde de hani bütün okul senesini çıkaracak kadar bir para biriktirmiştim yazın. Ondan sonra dediler ki böyle böyle hani işte bir de abi o kaldığım yerde böyle pencere yoktu, bir şey yoktu. Bildiğim bir oda bir salondu yani, anladın mı? Ama ne televizyon var, ne bir bok var, ne pencere var, hiçbir şey yok oğlum. Yani bir odada 24 saat boyunca gece yaşanıyor yani, öyle düşün. Neyse abi ben orada bir ay falan takıldım. Daha sonra üniversiteden başka bir arkadaşım vardı, Alper. Alper'e dedim ki Alper dedim böyle olmaz birader dedim, ben eve çıkacağım haberin olsun. O da dedi oğlum dedi ben de eve çıkmam lazım. Tamam dedim gel beraber çıkalım. Neyse sonra biz ev bakmaya falan başladık. Kültür'de bir tane ev bulduk. Antalya Kültür. Kültür'de falan bir eve çıktık. O iki evde 2+1 bir evdi. Birinci kattı. Gayet güzeldi bu arada. Eşyalıydı. Eşyalar da güzeldi. Hani Belki bir hayat devam ettirebilecek olsaydım, eğer bu yaşanan üzücü olay, yani deprem, Türkiye genelinde biliyorsunuz, Malatya'da bir deprem yaşandı. O deprem yaşanmasaydı, üniversiteler eğer ara verilmeseydi gerçekten orada bir şekilde hayatıma ben devam edebilirdim. Ama maalesef böyle bir şey yaşadık. Her şeyin benim için yani nasıl diyeyim, hayırsız bir olay oldu ama her hayırsız bir olayda her şerde bir hayır vardır lafı da var ya. O öyle bir şey oldu yani, ben size öyle diyeyim. Her neyse işte üniversiteler araya girince abi ben dedim ki abi dedim böyle olmaz. Ben gidiyorum. Hani üniversite okumuyoruz, bir şey okumuyoruz. Gerek yok yani. Aynı şekilde o da bu fikirdeydi ve biz evi kapattık abi. İşte ev sahibiyle görüştük falan dedi. Depozitonuzu yakacağım. Bir yılınız dolmadı. Daha 6 ay oldu. Evden çıkıyorsunuz falan filan. Abi tamam yak dedik. Ondan sonra Konya'da bir 2-3 ay vesaire daha yaşadım ama yani yaşadığım hayata hayat denmez kanka. Ya ben kendi açımdan öyle düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Ya sürekli bir şeyler yapıyorsun. Arkadaşlarınla berabersin. Sürekli bir şeyler yapıyorsun. Eyvallah. Ama yani bir sonu yok. Bir geleceği yok. Bir tane sana bir ışık yakan bir şey yok. Anladın mı? Her gün bir öncekinin biraz farklısı yani. Aynı day. Same day same shit yani. Same day different shit değil yani. Anladın mı? Yani çok bunaltıcı bir yerdi abi benim için orası yani. Anladın mı? Ben dedim yani hem zaten aklımda çok deli deli düşünceler var. Ben nasıl böyle top 1'e çıkabilirim? Ben nasıl böyle kendimi geliştirip iş adamı olabilirim? Veya ben nasıl zengin olabilirim? Hani bu düşünceler hep kafamda dönüyor ama tabii herkesin dönüyor bu düşünceler ama ben bir tık daha ciddiye almaya başladım yani bu mevzuları, anladın mı? Çünkü hayat geliyor ve geçiyor. Ne yapabilirim? Konya'da yaşadım, yaşadım, yaşadım. Daha sonra işte üniversite araya kaynadı. Ne oldu ben de bilmiyorum. Üniversite araya kaynayınca dedim artık meslek hayatına atılayım dedim yani böyle olmayacak. Antalya'ya geçtim tekrardan. Antalya'da bir tane otele girdim. Titanic Otel. Titanic Otel'de açık büfede çalışıyordum garson olarak. İlk terfimi almıştım. Hani terfi alacağım için açık büfe garsonluğunu ben açıkçası kabul ettim yani. Ne yalan söyleyeyim. Orada çalıştım. Belli bir tecrübe edindikten sonra yaklaşık bir yıl falan orada çalıştım. Daha sonra tekrar Maxwell'e dönmek istedim ve müdüre dedim ki böyle böyle ben artık bir senedir garsonluk yapıyorum. Artık bu konuda bir tecrübem var. Ben eğer oraya terfi alıp geleceksem ben gelmek istiyorum oraya dedim. O da dedi tabii kardeşim gel. Olur tabii ki. Çünkü beni tanıyor, biliyor. Dil konusunda kendimi nasıl geliştirdiğimi biliyor. Rusça biliyorum, İngilizce biliyorum ve artık garson olarak bir tecrübem var yani. Neyse Maxwell'e girdik. Garson olarak orada bir sezonu kapattım. 8 ay boyunca çalıştım. Dubai mevzusuna geleyim. Dubai mevzusu nasıl açıldı? Şimdi sektörde çalışınca bir şeyi anlıyorsun abi.
Şöyle döneyim. Güneş batıyor bu arada. Sektörde çalışınca ben şunu anladım. Eğer sektörde bir yere gelmek istiyorsan, ilerlemek istiyorsan, yükselmek istiyorsan öncelikli olarak yurt dışına çıkman şart. Yurt dışında çalışman şart. Zaten yani bu ülkenin durumu, koşulları vesaire her geçen gün kötüye gidiyor. Öyle düşünmekteyim. Hani bunu da düşündüğün zaman aklında sürekli bir yurt dışı düşüncesi var. Nasıl çıkabilirim, nasıl edebilirim, nasıl... Sürekli bunları düşünüyorsun abi. Mesleğinin de gerektirdiği bir şey yani senin yurt dışına çıkmak. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Maxwell'de çalıştığım sene bizim otele bir tane restoran müdürü geldi. Devrim abi. O Dubai'de çalışmıştı 6 yıl boyunca ve geldiği sene yani Dubai'de restoran müdürü olmamasına rağmen Türkiye'ye geldiğinde restoran müdürü terfisini aldı. Ve diğer insanlara da baktığında aynı şey geçerli. Kim yurt dışında çalışıp gelmişse Türkiye'ye hep bir tık üst seviyede başlıyor işini, anladın mı? Yani pozisyon alıyor, terfi alıyor. Benim ilk buraya gelme amacım tabii ki de buydu. Ama bir diğer amacım da şuydu. Abi bu gerçekten insanı hani elini bile bile ateşe sokmak gibi bir şey, anladın mı yani? Biliyorsun hiç dilini bilmediğin bir yer, hiç kültürünü bilmediğin bir yer. Hani böyle bir yerde sen gelip ne yapabilirsin? Bunu düşünüyordum yani, anladın mı? Sen buraya gideceksin ama yani sen hiçbir şey bilmiyorsun ki oğlum. Peki neden öğrenmeyeyim dedim yani kendime. Neden olmasın yani? Herkes annesinin karnından doğup olduğu yerde büyüyüp olduğu yerde mi ölüyor abi? İlla ki değişip gelişen insanlar var yani. Farklı yerlerde, farklı biçimlerde bir şeyler yapan insanlar var yani. Ben neden onlardan biri değilim veya neden onlardan biri olmayayım? Bunu sordum kendime ve dedim ki abi ben Dubai'ye gitmek istiyorum. Hem tecrübe, hem kendimi zorlama, kendimi deneme, kendimi geliştirme açısından ben Dubai'ye gelmek istiyorum. Tamam. Daha sonra LinkedIn diye bir şey keşfediyorum. LinkedIn hesabından işte Dubai sayfalarını vesaire takip etmeye başlıyorum. Dubai iş ilanları vesaire vesaire. Bu kesmedi abi. Bu yaptığım iş bana hiçbir şey getirmedi. Ben de bu sefer Dubai'deki otellerde çalışan restoran müdürleri olsun, F&B müdürleri olsun, insan kaynakları müdürleri olsun bunları bağlantı olarak eklemeye başladım. Ve eklediğim bağlantılardan bir tanesi bana geri dönüş yaptı. Dedi ki böyle böyle bir pozisyonumuz var bu otelde, düşünür müsün? Otele baktım, araştırdım.
Tabii bunlar yaşanırken ben Konya'dayım. Tekrar Konya'ya döndüm. İşte sezon bittiği için zaten. Bunların hepsi bir iki ay önce falan yaşanmış olaylar bu arada. 2 ay falan oldu bunlar yaşanalı. Dedi böyle böyle bir şey var. Ben otele baktım, restorana baktım. Gayet hoşuma gitti. Zaten otelde bilindik bir otel zinciri markası olduğu için dedim ben buradan çıksam zaten tecrübe CV'yi kasmış olurum yani dedim kendime. Ve kabul ettim. İşte vize işlemleri olsun, uçak bileti işlemleri olsun. Bunların hepsi bana toplamda bir aya patladı. Bir ayda falan halledebildik. Ben tam bir ay sonra, bu mesaj geldikten bir ay sonra uçağa bindim. Dubai uçağına. Ve buraya geldim. Şu anda yaklaşık Dubai'de yaklaşık ikinci ayımı doldurmaktayım. 2 aydır Dubai'de yaşıyorum. Güzel ya. Fark etmiyor kanka ya. Yani geldikten sonra sen değişmedikten sonra gittiğin her yer, dünyanın her yeri aynı yani. Önemli olan senin değişebilmen. Bu yani mevzu. Konuştum lan. Her neyse ben kimim kısmını bitirdim. Ben kimim? Ben buyum abi. Ben buyum. Peki bu kanal neden var? Bu kanalın amacı ne? Bu kanal neden var?